Distorsiyon enerjisi arıza teorisi Von Mises ile beraberiz arkadaşlar. Von Mises distorsiyon enerjisi arıza teorilerinden sadece bir tanesi ama en yaygın olanları ve güvenilir bir teoridir. Buradan yine bir factor of safety bulacağız arkadaşlar. Bunu çok uzatmayacağım. Biraz mantığından bahsedeceğim bu factor of safety bulmanın. Sonra Von Mises'a geçeceğiz arkadaşlar. Sonra soruları çözmeye başlayacağız. Öncelikle bizim yapmamız gereken esasında bir şeklimiz olacak arkadaşlar. Şekil şurası T olsun, burası da L olsun arkadaşlar. Şekle bir kuvvet uyguladığımda şuradan ya da şuradan fark edilmez. Cismin üzerinde burada ve burada ya da şurada güvenlik faktörleri farklı olacak arkadaşlar. Bize soruda diyecek ki mesela burası A noktası olsun, burası B noktası olsun, burası C noktası olsun. Bu üç noktada güvenlik faktörü farklı olacak arkadaşlar. Mesela N diyeceğiz ya da NA diyeceğiz. A'da 1 iken N B'de 3 olacak. Belki C'de arkadaşlar 0,2 olacak. Yani hiç bilemeyeceğiz. Tabii ki bunları teker teker bize hesaplattırmayacak. Hani cismin her noktası için belli başlı noktalar verecek bize soruda. Ve biz ona göre yol ilerleyeceğiz. Peki bu güncel hayatta nasıl olacak arkadaşlar? Güncel hayatta siz buna buradan bir kuvvet uygulattığınız zaman, bu şekilde bir kuvvet uygulattığınız zaman zaten uygulama size her tarafı vereceği için ve bunları kendi içerisinde parametrelendirdiği için sizin için kolay olacak. Yani teker teker hesap edip bulmayacaksınız ama mantığını öğrenmeniz açısından önemli arkadaşlar. Şimdi gelelim Von Mises'a. Von Mises teorisinde arkadaşlar Factor of Safety formülümüz akma dayanımımız böyle arkadaşlar. Stress equivalent dediğimiz şey. Peki stress equivalent dediğimiz şey ne? Hemen ona bakalım. Stress equivalent dediğimiz şey arkadaşlar esasında principal stresslerden oluşuyor yine. Yine principal stressleri şuraya yazalım. Büyüktür 2 büyüktür 3 arkadaşlar. Dediğim gibi tek şey, bu konunun tek zorluğu burada principal stress bulmakta. Ona da zorluk denmez, sadece birazcık uğraştırıyor. Birinci principal stressimizin karesini alıyoruz. Artı diyoruz arkadaşlar. Pardon. Evet, aynen artı diyoruz arkadaşlar. İkinci principal stressimizin karesini alıyoruz. Eksi diyoruz arkadaşlar. Bu ikisini birbiriyle çarpıyoruz. Bu nerede arkadaşlar? İki eksende.
Ya da diyelim stres 3'ümüz sıfıra eşit olduğunda arkadaşlar. Yani genel olarak 2 eksen diye de nitelendirilebilir. Peki 3 eksende nasıl olacak? Equivalent diyelim. Kökün içine atıyoruz arkadaşlar yine. Bu sefer hiçbir şey değişmiyor. Birincinin karesi, ikincinin karesi artı üçüncünün karesi diyoruz arkadaşlar. Sonra bunları hepsini birbiriyle çarpıp 1 ile 2'yi çarpıyorum. Çıkartıyorum. 1, 2 ile 3'ü çarpıyorum arkadaşlar. Çıkartıyorum. 3 ile de 1'i çarpıyorum. Bu ne için arkadaşlar? Şöyle birbirinden ayıralım. Bu ne için arkadaşlar? Bu da 3 eksende diyelim. Yani 3 eksenden kastım arkadaşlar. Yukarıda sadece Y ve X vardır. Buradaki 1 olur atıyorum. Buradaki 2 olur. Burada Y vardır, X vardır. Bir de Z vardır. Buradaki 1 olur. Buradaki 2 olur. Stres 2 olur. Burada da principal stress 3 olur arkadaşlar. Tek olay bu. Aslında şu gösterimi bir önceki derslerimizden de hatırlarsınız arkadaşlar. Biz yapmıştık. Daha önce bunu kullanmıştık. Onları yapmamızın asıl amacı arkadaşlar aslında bunu oluşturmaktı. Size Von Mises dediği zaman kısaca sizin yapmanız gereken tek şey arkadaşlar. Tekrar yazalım buraya. Akma dayanımı, bunu zaten soruda verecek size. Akma dayanımını stres equivalent'a böldüğünüz zaman siz arkadaşlar Von Mises'ta arıza teorisini bulursunuz. Von Mises da gayet güvenilir bir arıza teorisi bulma yöntemidir. Sizin kullanacağınız uygulamalarda ya da yazılımlarda görmeniz muhtemeldir. Bu videomuz da bu kadar olsun. Teşekkür ediyorum.